Karım barışma teklifimi kabul etmedi.
Ya, yazık.
Bugün bana hayır derken gözünde öyle bir ifade gördüm ki acıma desen değil, nefret desen değil. Sanki bana bakıyor ama beni görmüyordu. Yoktum ben onun için, silmişti beni. Halbuki geçen gece elektrikler kesildi. Çok güzeldir. Asidir, inatçıdır. Ben karıma hep sadık kaldım. Bu benim çocukluk aşkımdır. Buraya girdiğim andan itibaren benim hayatımın kaydını biliyorsun değil mi? Muhtemelen yarın beni kovacaklar. Ama yeminle umurumda değil. Madem Asiye beni sildi gerisi hiç fark etmez. Bakma öyle, biz Lazlar biraz tuhaf oluruz. Ben bittim ama seni de bitireceğim Battal Bey. Ya itiraf edeceksin yaptıklarını ya da seni öldüreceğim.
Bak delikanlı. Muhtemelen sarhoşsun. Seni anlıyorum. Aşk acısı nedir bilirim. Yaptıklarının farkında değilsin.
Farkındayım, farkındayım. O da farkında.
Şimdi sana söz veriyorum. Buradan çekip gidersen seni şikayet etmem. Bu iş kapanır gider. O kayıtlar da silinir.
Sen beni dinlemiyor musun lan? Ha? Dinlemiyor musun sen beni? Ben sana ne dedim? Konuşacaksın dedim. Konuş lan! Dur! Konuşmazsan bak bu odadan sağ çıkamazsın. Bak çok ciddiyim. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok Battal Bey.
Dur, dur, dur. Sakin ol.
Bak yemin ediyorum 3'e kadar sayıyorum. Konuşmazsan vuracağım. Niye öldürdün kızı?
Nereden çıkardın benim öldürdüğümü?
1! Avcı söyledi, o yanılmaz. 2!
Sana ne yarar var burada söylenenlerin? Delilden sayılmaz.
Elbette sayılmaz. Onun bir önemi yok ki. Önemli olan o değil. Sen ne diyorsun lan? Allah belanızı versin lan sizi. Vay insafsızlar. Ulan bu insanlar da...
İndir silahını!